Dünya bir uyarı verdi. Her şey bir anda gelişti. Hepimizi değiştirdi. Şimdi daha iyi, daha bitkisel beslenme vakti. Ama lezzetten vazgeçmeden. Şimdi daha çok spor vakti. Ama eğlenerek, keyifle. Dünya değişiyorsa biz de değişiyoruz. Tereyağının lezzetini çok seviyoruz. Ama bitkisel beslenmenin iyiliğine inanıyoruz. İşte bu yüzden yüzde yüz bitkisel yağlar içeren yeni Becel'i sofralarla tanıştırıyoruz. Becel tereyağı severlere. Yeni dünyanın yeni lezzeti.